Haziran'ın ilk iki haftasındaki o belirgin azalışın, ciddi anlamda pozitif vaka sayısının azalışının ardından şu anda ciddi bir artış görüyoruz. Pozitif kişi sayısı arttı. Artan pozitif kişi sayısının nasıl yansıyor? Polikliniklere başvuran kişilerle ortaya çıkıyor. Polikliniğe bir takım viral semptomlarla başvuran bireylerin %40'a yakını pozitif çıkmaya başladı. Sayı giderek artıyor. Kuvvetle muhtemel tabii maske, mesafe ve hijyen kuralının biraz gevşetilmesi, beraberinde halkın işte toplu mekanlarda vakit geçirmesi bizi biraz daha bu konuda zorlayacak gibi duruyor. Özellikle de bayram döneminin ardından şimdi önümüzdeki iki hafta bizim için aslında çok kritik bir hafta. Ciddi vaka sayı artışlarıyla karşılaşabiliriz. Tek farklı durum aslında diğer piklerden poliklinik başvurusu oldukça yüksek. Ancak hastane yatışı ve yoğun bakımı yatışı artmakla beraber önceki pikler kadar artmış durumda değil. Bu varyantın özellikleriyle ilişkili olabilir. Özellikle bulaştırıcılığı yüksek ama hastalık şiddeti henüz çok ağır değil. Etkilenen grup biraz farklı. Etkilenen grup pandeminin ilk döneminde gördüğümüz ileri yaş grubu. Yani 65 yaş ve üzeri ek hastalığı olanlar bu enfeksiyon etkeniyle, yani bu yeni varyantla da ağır klinik tablolara düşebiliyorlar. Bu durumda karşımıza çıkabiliyorlar. Burada aslında omikron varyantının etkilerini, bulaştırıcılığı yüksek olduğu için çok sayıda hasta gördüğümüz dönemler oldu ama hastalık şiddeti çok yüksek değildi. BA4, BA5'te de yine bulaştırıcılığı çok yüksek iki varyanttan bahsediyoruz. Çünkü şu anda Avrupa'nın etkisi altında olduğu varyantlar. Dolayısıyla Türkiye'yi de etkiliyor bu durum. Türkiye'de de bu varyantlarla ilgili sıkıntı doğabilecektir önümüzdeki günlerde. Bu nedenle dikkatli olmak lazım. Hastalık şiddeti açısından çok belirgin hastalık şiddeti artışı ifade etmek doğru olmaz. Çünkü henüz elimizde yeterince bilgi yok. Ama şu andaki klinik gözlemlerime baktığım zaman çok ağır hastaneye yatış ve yoğun bakım ihtiyacı göstermiyor bireyler. Bu anlamda önümüzdeki günlerde daha net konuşmak mümkün olacak bu varyantlarla ilgili. Bunları söyleyebilirim. Özellikle hatırlatma dozu zamanı gelmiş bireylerin, sistemde açılan bireylerin gidip aşılarını geciktirmeden olmaları lazım. Özellikle bu bayram dönemini atlattık. Önümüzdeki dönemde çok şiddetli bir şekilde artış olabilir. Bu beklenti var tabii ki. O yüzden de hatırlatma dozları daha da bir önem kazanıyor. Ağustos sonu, Eylül gibi özellikle daha da dikkatli olunacak döneme giriliyor. Ağustos başında en geç aşıların tamamlanmış olması gerekir. Tüm yaş gruplarına öneriyoruz hatırlatma dozunu ama özellikle ileri yaş ve ek hastalığı olanlara ayrıca önemli bir vurgu yapmak gerekiyor. Evet, bireysel önlemler bize aslında Çoğu zaman kurtardı pek çok durumdan. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde artık öyle belirgin bir kısıtlama yapmak söz konusu değil. Bundan sonra artık tamamen kişilerin kendi önlemleriyle baş edecekleri bir durum. Nedir? Maske. Evet, kalabalık ortamlara giriyorsanız ona dikkat etmek lazım. Ya da enfekte olduğunu düşünen kişiler, viral semptomlar gösteren kişiler kendilerini diğer insanlardan uzaklaştırmalı, maske takmalı, o kalabalıklara, topluluklara çok girmemeli. Bunu ifade edelim biliriz en özellikle. Mesafe önemli gerçekten. Açık havada, açık alanlarda duruyorsak bile biraz mesafeli durmalıyız birbirimize. Bunlar bizi bu pandemi sürecinde pek çok şeyden korumuştu. Önümüzdeki günlerde de koruyacaktır diye düşünüyorum. Şu anda böyle bir henüz konuşma, bize bildirilen bir bilgi yok ama dediğim gibi biz özellikle bilim kurulu olarak devam eden bir süreç yaşıyoruz. Toplantılarımızı sonlandırmıştık ama ihtiyaç dahilinde her daim toplanmaya hazırız. Bu gönüllülük esasına göre yapılan bir işti zaten. Biz halen görevimizin başında devam ediyoruz. Bilim kurulu da toplanması gerektiğinde bizlere bilgi geçilir ve biz toplanırız. Ama şu anda önümüzdeki günlerde bir bilgi yok konuda bende. Şöyle, yani bu tabii ki kişisel önlemleri kişilerin kendilerine bırakmıştık biliyorsunuz. Bu duyarlılığı göstermesi gerekiyor halkımızın. Daha fazla başka bir önlem ve kısıtlama gelmemesi için bizim bunu yapıyor olmamız gerekiyor. O nedenle Ağustos sonuna doğru Eylül başında vaka sayıları, yani pozitif kişi sayısı, hastane ve yoğun bakım yükü belirleyici olacaktır alınan kararlarda. O nedenle şu andan net bir cevap vermek çok doğru olmaz. Dediğim gibi önümüzdeki günleri takip edip göreceğiz. Pandeminin ilk akut ve ağır döneminde yoğun bir şekilde kısıtlama ve maske gibi önlemlerin kullanıldığı dönemde Covid dışındaki diğer viral enfeksiyonlarda belirgin bir azalma olmuştu. Çünkü bulaş azalmıştı, toplumda yaygınlığı azalmıştı. Ancak son aylarda zorunlulukların kalkması, maskenin ortadan kalkması diğer viral etkenlerin de dolaşımda ortaya çıkmasına neden oldu. Bu yüzden hani ben acaba Covid miyim diye hastaneye başvuran ve yapılan tetkiklerde negatif çıkan kişiler mevsimsel grip semptomları gösteren kişiler idi. O da klinik olarak ağır tablolar aslında 9-10 gün devam eden ciddi bir halsizlik, boğaz ağrısı, yorgunlukla bize geldiler. Evet, dolaşan bir viral enfeksiyon, diğer etkenlerde de bir artış söz konusu görünüyor, özellikle başvuran hastalarda. Sadece Covid için değil, taşıdıkları diğer viral etken nedeniyle de diğer insanlara bulaştırmamak için kendilerini izole etmeleri uygun olacaktır. Diğer insanlardan mesafeler koyarak kendilerini korurlarsa, diğerlerini de insanları da korurlarsa bu viral etkenlerin de bulaşını önlemiş oluruz.